Selamlar.
Evet.
Kış hazırlıkları başladı. Malum gördüğünüz e, bu dolmalık yeşil biber e, hazırladım. Kaç günde kurur? Bu soruya cevap vereceğim. Bunlar tamamen yeşil acı biber ve kuruduktan sonra güneşte bu renk alıyor. Çok harika bir renk. Bir biberde kaç tane renk görmek mümkün? Yeşil, kırmızı, turuncu. Harika oluyor. Evet, e, biber kuruturken, dolmalık acı biber kuruturken dikkat etmemiz gereken husus iyice kurumadan toplamamak. İyice kurumadan toplarsanız e, küflenir kuruluklarınız ve e, bozulur ve bunu tüketemezsiniz. E, topladığınızda mutlaka şu tıkır tıkır ses olmalı. Ayrıca dokunduğunuzda parmağınız geçmeyecek, yumuşak olmayacak. Hepsi bu şekilde sertleşmiş olacak. Bu görmüş olduğunuz kuruluk e, sekiz günde kurumuş oldu.